İyi akşamlar arkadaşlar. Uşak hissesinin teknik analizini yapacağım. Ee, Uşak hissesinin teknik analizi istediğinize göre muhtemelen ben öyle düşünüyorum. Benim küçük yatırımcı dostlarım buralardan mal almışlar ve aşağıda hisseyi aşağı vermişler. Bu sebepten dolayı herhalde muhtemelen e, teknik analiz istiyorlardır. Arkadaşlar şunu söylemem lazım size. E, borsaya giren herkesin temel amacı nedir? Tek bir amacı vardır. Yani zevkine sırf can sıkıntısına borsaya girmezler. Niçin girerler arkadaşlar? Tek amaç nedir? Borsada para kazanmaktır. Doğru mu? Paranızı katlamaktır, para kazanmaktır. Temel amaç herkesin budur. Borsada olan herkesin temel amacı budur. Peki para kazanmak için ne yapmak lazım arkadaşlar? Şu an kendinizi bir esnaf olarak düşünün. Siz esnaf olsanız, şu an mesela borsaya yeni giren acemi arkadaşlarım olabilir, tecrübesiz arkadaşlarım olabilir. Şunu söylemem lazım. Siz, siz bir malın beş liraya mal alırsınız, aynı malı gidip yirmi liraya mı alırsınız kar etmek için? beş liraya alırsınız değil mi? beş liraya olmazsa ne yapar? beş liraya gelmesini beklersiniz. Çünkü o mal zaman zaman indirime de giriyor. beş liraya geliyor, yani yirmi liralık mal beş liraya geliyor arkadaşlar. Bakın iki yılda gelmiş. iki bin on yedi, iki bin on dokuz, iki yılda gelmiş. Yani yirmi liralık yaklaşık olarak mal beş liraya gelmiş. İşte arkadaşlar para kazanmak istiyorsanız siz de bunu yapmasın, yapmanız gerekiyor. Siz de bu büyük balıkların yaptığı, tahtacıların yaptığı tekniği uygulamanız gerekiyor. Aksi türlü para kazanamazsınız. Giden bir e, hissenin arkasından koşulmaz. O gelecek, bekleyeceksiniz, tamam mı? Sabredeceksiniz. Ne olur arkadaşlar? Borsada sadece bir tane hisse yok. Yüzlerce hisse var. Ne yaparsınız? Örnek veriyorum. Bu hisse için değil de tüm hisseler için de örnek verebilirim. Şu an hisse alacağınız hisse bakıyorsunuz. Trend, bakın arkadaşlar bu teknik analiz işte bunun için var. İndikatörler bazen sizi yanıltabilir. İndikatör mesela çalışmış olduğum aracı kurum, banka bana her zaman indikatör gönderiyor arkadaşlar. Al veren hisseleri gönderiyor. Ben yüzüne bak bakmıyorum ki bile. Analizlerini yapıp gönderiyor ama ben onun yüzüne bakmıyorum arkadaşlar. Niçin yüzüne bakmıyorum biliyor musunuz mu? Onun al dediği yerde, güçlü al dediği yerde de ben satmaya hazırlanmışım. Ben hisseyi buralardan almışım. Buralara gelmiş hisse, tamam mı? Bana güçlü al veriyor. İyi de benim bura alma yerim değil ki. Bura benim satma yerim. Ben indikatör uyarsam, bankanın gönderdiği teknik analiz uyarsam ben zarara uğrama riskim çok fazla. Yani o yüzden dolayı da teknik analiz gerçekten e, vazgeçilmez. İndikatörlerden çok daha iyi arkadaşlar. Çünkü indikatör yanıltıcı olabilir ama teknik analizde ben görüyorum bakın. Burada al verse, burada al verir. Burada al verir. Yani burada ben bakarım ya leyleğin e, ağaca yuva yaptığı yer derim. Kartalın dağda yuva yaptığı yer derim. Buradan alırken ben beş bin kere düşünürüm arkadaşlar. Burada mal alınmaz. Bakın buradan mal mı alınır ya Allah aşkına? Alınmaz bu. O yüzden dolayı da e, teknik analiz işte arkadaşlar bunun için vardır. Borsaya yeni gelen tecrübesi düşük olan arkadaşlar oluyor. Acemi arkadaşlar oluyor. Yazıktır yani, paranızı kaybetmeyin.
Hani beş liralık malı gidip de yirmi liraya almayın. İşte olay budur. Bu kaybınızın nedeni, temel nedeni budur arkadaşlar. Yanlış yerden almanızdır ve sabırsız olmanızdır. Yani dediğim gibi bir tane hisse yok. Baktınız bu mal yukarıda mı? Piyasaya göre pahalı mı? Ne yaparsın? Alarmın, alarmını kurarsın. Ee, çalışmış olduğun aracı kurumun o hisse şeye girersin. Alarmını kurarsın. Ne dersin mesela? Hisse nerelerde uygun fiyatı? Örnek vereyim, bu buralarda. Geliyor mu arkadaşlar? Gelir. Kesinlikle gelir. Geliyor. Ne yaparım ben? Buralara bir alarm kurarım. Geldi mi buraya? Tekrar bir inceleme daha yaparım. Hemen almam yani. Söyleye bakarım. O günkü piyasa koşullarına bir bakmam lazım. Piyasa çok mu kötü? Hala aşağı mı gelecek? Ee, baktınız piyasa normal, alınacak durumda. Buradan, buralardan ben mal alırım arkadaşlar ve arkada bakmam. Rahatımdır. Kafam rahat olur. Geceleri kafayı yas-, yastığa koyduğum zaman hiçbir şey düşünmem. Huzursuz olmam ama buradan alan arkadaşın kafaya, kafasını yastığa rahat koyması mümkün değil arkadaşlar ya, ben koyamam. Ya mümkün değil. Aha düştü, aha düşecek. Ne yapar? Bu hisseyi düşürüyorlar arkadaşlar. Bakın buradan buraya gelmesi iki yıl sürmüş. Buradan buraya gelmesi de eğer aşağı indirirlerse tepki alımı yaptıra yaptıra bir, bir anda indirmezler muhtemelen. Yani siz çıkacak diye düşünürsünüz ama onlar çıkarmazlar. Aslında yavaş yavaş indiriyorlardır. O yüzden dolayı da alırken kazanmaya dikkat edin arkadaşlar. Bu hissede de böyle, farklı hisselerde de böyledir yani. Yani şu an e, borsaya yeni girmiş, tecrübesi düşük arkadaşa da sormak istiyorum. Yani o arkadaşlarım da vardır. Zamanla tecrübeyi öğrene-, öğrenecekler, edinecekler. Ancak şunu söylemem lazım. Siz bu şu an grafiği görüyorsunuz. Bu grafiğe baktığınız zaman şuralar fiyatlarının yüksek olduğu yer, şuraların fiyatlarının çok düşük olduğu yer. Siz nereden alırdınız? Tabii ki buradan değil mi? Yani buradan almak e, akıl kârı değil. E, gidecek gidecek. Yani gideceğin garantisi mi var arkadaşlar? Niçin gitsin ya? Bu hisselerin gidece-, gidebileceği bir seviyeleri vardır. Bakın adamlar e, iyi bir silkelemeden, iyi bir indirmeden kolay kolay da çıkarmıyorlar. Bakın şuralara. Ha burada bir, biraz yükselmiş. Bakın ana kanal trendinin yukarısına çıkmış. Çok çok aşmış. Niye aşmış? Çünkü aşağı, aşağıda bunu vermişler arkadaşlar zaten. Buradaki yükselişi burada satmışlar. O yükselişin e, şeyi burası arkadaşlar. Hatta biraz da fazla yaptırmışlar. Niye? E, alıcı bulamamışlar muhtemelen. E, alıcı bulamamışlar. Yükseltmişler. Sonra yukarıda biraz alıcı bulunca çakmışlar aşağı. Olay bu. Burada da böyledir arkadaşlar. Yani burada küçük yatırımcı dostlarım bana sorduğuna göre muhtemelen buralarda almışlardır. Ya da düştüğünü görmüşlerdir. Aa çok güzel düştü falan. Bakın düştü mü? Evet düştü arkadaşlar. Şuraya göre düştü. Şuradan alana göre düştü. yüzde yirmi, yüzde otuz kaybettirdi. Şuradan alanlardan bahsediyorum. Peki bu kadar mı kaybı? Hayır arkadaşlar, daha aşağıda inebileceği yerleri var bu hissenin. Söyleyeyim yani. Şu an bu hisse için değil, bütün hisseler için de şunu söylemem lazım. Yani şu an bir hedeften değil de hedefe gidecekler de hedefini artık durdurdular arkadaşlar ya. Bakıyorum hisselere, güzel hedefleri var. beş kat, on kat potansiyeli olan hisseleri görüyorum grafikte. Ama adamlar bir stop vermişler, biraz durdurmuşlar. Çünkü piyasa şu an dalgalı arkadaşlar. Bir çıkıyor, bir iniyor. Dolar yükseliyor, bazen düşüyor. Yani pi-, piyasada bir kararsızlık var, bir endişe var. Yani Şu an için bir istikrar yok yani önünüzü görebilecek, yukarı çıkacak piyasa yukarı kaldırmamış bunu, hala yukarı gideceğim demiyor. Kararsızlık ne yapıyor? Bu hisselere yansıyor. Hisseler yansıyınca hisseler gitmesi gereken hedeflere gitmiyorlar. Şu an için durdurmuşlar. Yani bu hisse için de ilerisi için yukarı hedefler var diyemem arkadaşlar. Şu an görülmüyor. Görülmeyen bir şey var diyemem. Ee, şu an e, benim hisseden gördüğüm, anladığım şudur arkadaşlar. Aşağının önlemini al. Eğer buradan alan arkadaşlar varsa, e, yanlış aldığını düşünen arkadaşlar varsa ne yaparlar? Tepki yükselişlerinde e, şu destek noktalarından çekme yükseliş yapar arkadaşlar şuralardan. Buralardan alırsın, ortalama düşürürsün. Ortalaman örnek veriyorum, buradan aldın. Hata yaptın. Doğru, hata insanlara mahsustur, yapabilirsin. Hata yapa yapa da öğrenirsin ama buradaki hatanız paranızın kaybedilmesi demek. O yüzden dolayı da hata yapmamaya gayret gösterin arkadaşlar. Hata yapmamak için ne yapacaksın? Sabırlı olacaksın. Buradan alma, bekle. Bir yılda mı gelecek? Gelsin, umurumda bile değil. Başka hisselere bakarım. Hiçbir düşen hisse yok. Var. O hisseler alırım. Alarm kurarım. Gelirse alırım. Gelmezse eyvallah. Yol açık olsun derim yani. Çünkü buralardan almak risktir arkadaşlar. Şimdi burada iyi bir alıcı bulurlarsa bunlar aşağı verirler. Yani şurada topladıkları malı bakın. Bu zaman dilimi arkadaşlar kısa bir zaman dilimi değil. on yıldan fazla bir zaman dilimi. Adamlar yeterince mal topluyor, veriyor. Yani bunların ortalama maliyetleri çok düşüktür arkadaşlar. Sizin gibi bunlar gibi değildir yani. Burada iyi bir alıcı bulduğu zaman aşağı verirler. Acımazlar ya. Burada küçük yatırımcı çok mağdur falan. Sizi sizden başka düşünen, böyle bizim gibi birkaç tane kanaldan başka düşünen yok arkadaşlar yani. Ee, o yüzden dolayı da üzülüyorum yani. Buradan alan küçük yatırımcı dostlarım varsa üzülürüm. Yapacak bir şey yok yani. Ama e, giden hissenin peşinden koşulmaz. E, grafiğe baktığınız zaman mesela burada ben kesinlikle benim için, e, kendim için söylüyorum. İsteyen alabilir, isteyen uygular, isteyen uygulamaz. O tamamen size aittir arkadaşlar. Alım satım kararı. Ama bana buradan mal aldıramazlar. Ben almam buradan mal. Kesinlikle almam. Şimdi arkadaşlar aşağıda düşebileceği yerleri var. Şu çizdiğim noktalar hepsi direnç noktaları arkadaşlar. Buraların hepsinde şu an zaten direncinde kalmış. Ha, buradan tepki alımı yapabilir mi? Yapar. Bakın ne kadar yapar. Yani alım için buradan aldıysanız arkadaşlar yanlış yanlış hamle yapmışsınız söyleyeyim yani. Çok doğru bir hamle yapmamışsınız. yüzde on üçe kadar, yüzde ona kadar var arkadaşlar. yüzde ona kadar bir tepki alımı yapar. Örnek veriyorum, siz ne yaptınız? Hatalı bir alım yaptınız. Şuradan aldınız. E, bu hissenin de aşağı düşme potansiyeli olduğunu gördünüz. Risk gördünüz. Paranızın riske sokmak istemiyorsunuz. Bakın düşmüş. Ne yaparsınız? Yukarı çıkabilir mi? Çıkarır arkadaşlar. Yukarı çıkarırlar, sonra yukarıdan satarlar. Yani yukarı çıkınca yeni bir hedeften şu an için göremiyorum ben. Yeni bir hedef falan yok yani. Şu an görülen e, grafikler yeni bir hedeften bahsetmiyor. Ya çıkarırlar, yukarıda satırlar. Aynı bu şekilde tekrar indirirler. Yani şu an için ben piyasada olumlu bir şey göremiyorum. Ee, burada dalgalandırabilirler arkadaşlar. Bakın al sat yapa yapa dalgalandırabilirler. Yani bir miktar daha çıkarıp orada kalıcı olmaz ama şunu söyleyeyim. Buradaki gibi kalıcı olmaz. Tekrar aşağı inebilir arkadaşlar. Ya da direkt yavaş yavaş bu şekilde de aşağıda indirebilirler. Tepki alımı yaptıra yaptıra. Yani indiğini farkına varmazsınız ben. Hani e, kurbağayı suda ısıtırsınız ya, ısınır kurbağa ama öleceğinin farkında değildir. Çünkü yavaş yavaş ısınır. <laughs> Yani o da böyle yani yavaş yavaş indirebilirler. Yani indirimli farkına varmazsınız böyle.
Çok dikkatli bakmazsanız, çünkü yıllara göre indiriyorlar arkadaşlar tepki alımı yaptıra yaptıra. O yüzden dolayı yanlış yerde aldığını düşünen mesela küçük yatırım dostlarım varsa ne yapar? Burada almışım, ya, ya hata yapmışım. Ne yaparım? Destek noktalarında burada örnek vereyim. bin, bin tane mi aldım? Destek noktasına gelir iki bin tane alırım. O zaman ne olur? Burada aldığım maliyet direkt şuraya iner. Tepki alıma geldiğim zaman hatta karla beraber çıkabilirim. Çünkü risk görüyorum ben. Hani burada risk olmaması için ne yapmak lazım? Tahtacının yapılanı yaparım. Riskimi ben minimize ederim. İşte buradan alırım. Minimize etmenin tek yolu budur arkadaşlar. Buradan alan insan kafası rahat olur. Buradan alan insanın kafası rahat olması mümkün mü? Mümkün değil. Her gün çıktı çıkacak, indi ineceği düşünür. Başka bir şey düşünemez ki. Bu. O yüzden dolayı da e, alım için uygun değil arkadaşlar. Teknik analiz isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Yeni bir katıl arkadaşımız varmış. E, onun için özel olarak yaptım hatta bunu isteği üzerine. Yani aşağıdaki noktalarını vereceğim arkadaşlar. Tepki alımı aynen böyle yapabilir, inebilir, çıkabilir ama uygun bir yer değil arkadaşlar. Şu an için gördüğüm benim uygun bir yer değil. Şu an için yeni bir hedef yükselişten de bahsetmek mümkün değil. Hani yükselir mi yükselir. Mesela şuralara gelebilir bakın. Arkadaşlar şuralara gelebilir. Ben buraları vermeyeceğim ama söyleyeyim. Buralara gelebilir. Buraya getirebilirler. Ancak ancak kalıcı olmaz arkadaşlar. Kalıcı olmaz. Geldiği gibi bir anda aşağıda çekebilirler yani söyleyeyim. Yani sıkıntılı. Alım için uygun değil. Ben buraları vermeyeceğim bile. Sadece yukarıda şu tepki alımı şuraya kadar çıkar diyeceğim. Fazla bir şey vermeyeceğim. Şu an e, fazlasını ben risk olarak görüyorum. O yüzden dolayı vermem. Hatta ben bazı hisseler arkadaşlar bu hisse ona katılacak da diyorum. Çünkü grafik gösteriyor. Gidecek bir şekilde gidecek ama hedeflerini durdurmuşlar piyasadan dolayı. Ama bunda ben şu an onun için e, bunda onu göremedim arkadaşlar. Bunda onu göremedim. Bunda aşağının önemini al diyor. Aşağıda güçlü destek noktaları var. O şekilde şunu verelim arkadaşlar. Aşağıda inebileceği yerleri de verelim. Şu an hisse desteğinde kalmış. iki on, evet iki onlarda iki dokuzlarda kalmış. iki sıfır dokuzlarda kalmış. Aşağıda niye var arkadaşlar? İnebileceği şuraya kadar inebilir. yüzde on daha inebilir. O da ne oluyor? bir seksen dört noktası. Ben aşağıda iyisini kötüsünü vereyim arkadaşlar. Tercih size kalmıştır artık. Ama alım için uygun bir yer değil. Yani benim için uygun değil arkadaşlar. Sizi bilmem ama benim için kesinlikle uygun bir yer değil. Aşağıda da ne var arkadaşlar? Elimiz kaydı, kusura bakmayın. bir altmış biri var. bir altmış bir. Daha da aşağıda neyi var arkadaşlar? Zaten buralardan illaki tepki alımı yapar. bir kırk üçü var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben buraya bir kırk üç yazdım. İşte bir altmış bir yazdım. Ancak şu arada da destekleri var arkadaşlar. Burayı hiç görmeyebilir. Yani şuradan da tepki alımı yapabilir. Yani o zaman çok fazla destek ve direnç noktası olacaktı. Ve karışacaktı. O yüzden dolayı da ben böyle yaptım. Şunu şuraya getireyim. Bakın şu aralarda destek direnç noktaları çok fazla arkadaşlar. Bayağı var. O yüzden dolayı şey yaptım yani. Şuralarını vermedim ama şu aralarda da destek ve dirençleri var. Şimdi kaydırdık arkadaşlar. Ya buralardan da tepki alımı yapabilir hisse. Buralardan da yapabilir. Şunları bir düzenleyeyim arkadaşlar. Kaydı birazcık.
Evet. Aşağıda üç tane nokta verdim arkadaşlar. En sağlam noktaları işte buralardan kesin bir tepki alımı, güzel bir tepki alımı yapar ama e, genel trend olarak aşağının önlemini alıyor. Ben yukarıdan söz etmek istemiyorum. Peki yukarıda tepki alımı yaparsa çıkabileceği maksimum yer arkadaşlar. Neyi var? E, iki, iki otuzu var. iki otuz ve iki yetmiş ikisi var. iki yetmiş diyelim. iki otuz ve iki yetmiş. iki otuz ve iki yetmiş. Bunları yazalım arkadaşlar. Şuradaki Excel tablosunu yazayım ben. Yukarıda tepki alımı yaparsa şu an için görülen arkadaşlar. Şu an ilerisi fazla görülmüyor. Orta vadede bunlar görülüyor şu an için. iki otuz ve iki yetmişi vardı. Peki aşağıda neyi var? Şu an diyor ki aşağının önlemini al diyor bana. Benim gördüğüm o yani şu an için. bir seksen dördü var. bir seksen dördün kırılması halinde bir altmış biri var. bir altmış beşin birinin de kırılması halinde bir nokta kırk üç sağlam dirençleri, e, destekleri pardon arkadaşlar. Ancak şunu söyleyeyim. Yani bunların ara yerlerinde de tepki alımı yapabilir. Bakın şu ortalarda da tepki alımı yapabilir. Yukarı çıkabilir. Bu şekilde e, tepki alımı da işte yüzde on, yüzde on beş burada bile yapsa o civarda yapabilir arkadaşlar. Ancak dediğim gibi şu an için e, yukarıyı değil de aşağıyı düşünmekte biraz daha fayda var. Şu an yukarıyı düşünme diyor. Ben analizi gördüm bu arkadaşlar. Aşağıya düşün diyor. Hele ki şu an dalgalı piyasada, dalgalı endekste e, yukarı değil de aşağı. E, buralardan alan arkadaşlar yanlış bir alım hamlesi yapmışlar. Onu söyleyeyim. Ama dediğiniz gibi paranızı kurtarabilirsiniz. Aşağılarda inşallah destek noktalarında destek atarsınız. Tepki yükselişinde kar, hatta kar bile edebilirsiniz ama ilerisi var mı diye soruyorsanız ilerisini şu an için görmüyorum arkadaşlar. Belki şuraya kadar bir nebze ama ilerisini şu an için grafiklerde göstermiyor. Piyasada göstermiyor. İlerisini ileride bakmak lazım ama şu an görülen aşağı. Aşağının önlemini al diyorlar. E, grafiği bu şekildeydi arkadaşlar. Teknik analizi bu şekildeydi. Farklı bir hissenin teknik analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu videolara like atarak ve kanalıma abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. İncelemesini istediğiniz videoları ve teknik analizler varsa onları mutlaka incelerim sıra, sırası geldikçe arkadaşlar. Video altlarına yorum olarak yazabilirsiniz. Böyle çok düştüğünü düşündüğünüz hisseler varsa söyleyin. Onları inceleyelim. Uygun yerdeyse biz de alalım yani. Teknik analizini yapalım. Böyle mümkünse zirvelerde değil, zirvelerde yakalamış mallar değil de aşağı inmiştir falan bu şekilde falan. Söyleyin bakalım. Ee, hem biz de almış oluruz. Bakalım teknik analizini yaparız. Biz de istifade ederiz arkadaşlar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın tekrardan.